Türkiye'nin bir numaralı gençlik ve müzik televizyonu Number One TV'den herkese merhabalar arkadaşlar. En güncel magazin haberlerinin yer aldığı Number One Mag başlıyor. Avril Lavigne yeni şarkısına çektiği klibin tanıtımını yayınladı. Ünlü şarkıcı Give You What You Like şarkısına çektiği klibin ilk görüntülerini medya ile paylaştı. Klipte aynı zamanda Baby Sisters Black Book filminden kesintiler de yer alıyor. Katy Perry'nin Super Bowl şarkısı rekor kırdı. Pazar günü gerçekleşen Super Bowl'da unutulmaz anlar bırakan ünlü şarkıcının performansı 118 milyon kişi tarafından izlenildi. Katy Perry böylelikle 115 milyon kişinin izlediği Bruno Mars'ın rekorunu da kırmış oldu. Johnny Depp'ten evlilik haberi geldi. 2012 yılında The Rum Diary filminin setinde tanışan Johnny Depp ve Amber Heard, ünlü aktörün gizli adasında bir düğün töreni organize ediyor. 7 Şubat'ta evlenecekleri konuşulan çift bu töreni sır gibi saklıyor. Ünlü şarkıcı Beyoncé yeni bir şirket kurdu. Amerikalı dünya ünlü star 2013 yılından beri uygulamaya başladığı özel bir vegan diyetini artık siparişle evlere gönderecek bir şirket kurdu. Beyoncé ünlü diyetisyen ve egzersiz uzmanlarından Marco Borges ile çalışmaya başladıktan itibaren tüm eski alışkanlıklarını yok ettiğini dile getirdi. Number One Mag en güncel magazin haberleriyle sizlerle olmaya devam edecek.